Arkadaşlar ben size karakterlerin türünü anlatacağım. Önce enderliğe göre yapacağım bunu. Enderliğe göre. Shelly kız, Nita kız, Colt erkek, Bull erkek, kız, erkek, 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 kız, erkek, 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 kız, erkek, erkek, kız, erkek, kız, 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 erkek, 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 kız, Max. Arkadaşlar Max'i bilmeyenler olabilir. Max kız. Gale erkek, erkek, kız, kız, erkek, erkek, kız, erkek, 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 erkek. Sandy'yi kız sananlar vardır. Amber kız. Surge erkek diyebiliyorum. Evet, Surge de erkek. Colette kız. Colette kız arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Duru'nun şeklini beğendiniz mi? Duru gözlük taktı. Mutlaka öbür videolarıma Duru'yu alayım mı yazın. Duru'yu ilk defa yanıma alıyorum değil mi Duru? Aşkım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. İnşallah beni iyi dinlemişsinizdir. Çünkü kaçabilir.
Unutmayın.
Özellikle şu Max erkek sananlar da vardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Unutmayın. Unutmayın.